Herkese günaydın. Ahmet Han, ne yiyorsun anneciğim, bize anlatır mısın?
Yumurta ve patates ve salatalık, kaşar ve havalı peynir ve domates ve kömür.
Evet. Evet. Aferin benim oğluma. Afiyet olsun. Tabağını bitireceksin değil mi Ahmet Han? Peki sen tabağını bitirince ben sana ne verecektim?
Ne?
Ne? Sürpriz yumurta verebilirim mesela. Ama o tabak bitmezse sürpriz yumurta yok. Haberin olsun. Günaydın babişko.
Günaydın. Teşekkür ederiz.
Bugün havamız çok güzel. Misafirlerimiz gelecek. Onları bekliyoruz. Onlardan önce güzel bir kahvaltı yapalım dedik. Şimdi kahvaltı sırası. Çabuk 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 çabuk. Evet, biz şimdi evden çıktık.
Hadi bakalım.
Artık gidiyoruz.
Kapatalım.
Evimizi topladık, süpürdük, temizledik. Ve nereye gidiyoruz şu anda?
Ahmet Han.
Bizi nereye götürüyorsun?
Şu an çok güzel bir yere gidiyoruz. Çimli mimli. Aa, Ahmet Han top alacaktık.
Arabada var mıdır?
Aa, arabada yok. Ahmet Han top alacaktık babam, yukarı çıkalım. Tamam.
Tamam, ben çıkayım alayım. Evet, topu aldım. Şimdi gidiyorum. Ee, böyle yeşillik, e, çayır çimen olan bir yere gidiyoruz. O yüzden e, top, işte ne bileyim bir takım oyuncaklar falan filan alalım dedik. Orada çocuklar da eğlenir diye düşündük. Top çok önemli <laughs> yani bizim için. Şimdi çıktık ama benim oğluşum bugün otokoltuğuna oturmak istemedi. Ben dedi orada oturmayacağım, direkt koltukta oturacağım dedi.
Ama babacım.
Artık biz de ses etmedik yani.
Babacım öyle olmaz ama.
Neden kendi koltuğuna oturmadın Ahmet Han?
Şu odada bebek kaldı.
Hayır babam, bebek değil.
Orası bebek koltuğu diyor. <laughs>
Oraya hem bebekler oturabilir hem de abiler babacım.
Ahmet Han, sen abi olduğun için oraya oturabilirsin. Hem bebekler oturur hem de abiler oturur oraya. Anladın mı?
Ben okunmak ama.
Allah Allah.
Allah, o zaman biz evimize bebek alalım da bebek otursun bari.
Allah Allah.
Ama sonra ya.
Bizim e, arkadaşlarımız Çermik'te oturuyorlar. Buranın diğer ilçesindeler. E, onlarla beraber geldik dört sene önce bu tarafa. Eşyalarımızı beraber yüklemiştik. E, şimdi onlar da tayinci. Onlar Samsun'a, biz de Muğla'ya biliyorsunuz. Böyle dedik ki hani gitmeden önce bir kere daha görüşelim. Bir daha ne zaman görüşürüz Allah bilir. Gerçi dünya çok küçük, hiç de belli olmaz insanlarla nerede karşılaşacağımız. Ee, gitmeden önce bir kere daha görüşelim dedik. Hatta ikimiz de hamileydik o zaman biz buraya gelirken. O kızına hamileydi, ben de Ahmet Han'a. Böyle arkalı önlü İzmir'den buraya kadar dinlene dinlene her petrolde yürüyüş yapa yapa gelmiştik.
Böyle bizim için de güzel tatlı bir anı olarak kaldı. Şimdi işte bakalım e, bir yere gidiyoruz. Çayır çimen demiştim zaten. Orada çocuklar falan birazcık oynarlar. Biz de böyle eğer serinse, inşallah öyle umut ediyorum serindir diye. Serinse biz de öyle çay içeriz, değil mi? Kek götürüyorum, bir de ıslak kek yapmıştım. E, keklerimizi yeriz. Güzel bir gün geçiririz inşallah diye düşünüyorum. Sizin için de paylaşacağım zaten.
Anne!
Efendim?
Kıtırını kok.
Keki unutmadık anneciğim. <laughs> Keki unuttuk.
Çocuğum.
Keki aldı baban.
Tamam babacığım, sıkıntı yok. Kek var, kek var.
Ve e, burada geldik, böyle çok güzel bir yer. İlk defa geliyoruz biz de. Yalnız buradan gideceğiz. İlk defa bir yer keşfettik. E, akşam yemeği için buradan randevumuzu aldık. E, şu anda böyle gölge çok fazla alan olmadığı için ufaktan bir çay içtik ve şimdi tekrardan arabalarımıza binip şeye gideceğiz. Dondurma yemeye gideceğiz. Ondan sonra da zaten akşam yemeğine doğru buraya geliriz. Gölge de düşmüş olur.
Dede.
Ne dondur? Neli yiyeceksin dondurmanı?
Söylemiştim ya.
Bir daha söyle.
Ve mavi ve mavi.
Mavi ve mavi yiyecekmiş. Hadi bakalım, şimdi dondurma yemeye gidiyoruz. Dondurmalarımızı aldık. Nuray'la ikimiz. Böyle aynı almışız kız. Ben sadece çikolatalı parçalı almışım. Ece de aldı, çilekli yiyor. Nerede bebelerimiz? Heh, o tarafa. Harikasınız. Dondurmalarımızı yedikten sonra tekrardan geldik yemek yemeye bu defa. Birazcık artık gölge gelmiştir diye tahmin ediyorum. Çok güzelmiş ya burası. Gider ayak yeni bir yer daha keşfettik yani. Şöyle. Harika. Hele şu selvi ağaçlarına bayılıyorum. Şimdi geldiğimiz yerde kayısı ağaçları var fazla fazla. Kayısıları yiyip yiyip çekirdeklerini kırıyorduk. Sonra kayısı yemekten tükendik. Ve nereden buldun sen bu kadar çekirdeği?
Ya ağaç dibine düşmüş kayısılar vardı. Onlarınkini çıkardım.
Allah'ım ya Rabbim. Bir sürü kayısı çekirdeği. Bakayım avucundakilere.
Al bakalım.
Vallahi bir de bir tatlılar taze taze. Aşkım sen de ye. Kıyamam, bana veriyor.
Evet. Şimdi biz Nuray'la beraber yemeğimizi yedik, çayımızı içtik ve böyle bir yürüyüşe çıktık. Burada e, buranın sahibinin bir de bahçesi varmış. Ne ağacıydı bu? Şeftali.
Kayısı kayısı.
Kayısı. <laughs> Şeftali mi diyorum? Kayısı ağaçları var.
Hayır kayısı.
Ay, o kadar güzel ki yani yere değecek artık hepsi.
Aynen.
Bayıldık, gelmişken dedik bunların yanında da birkaç poz verelim, fotoğraf çekilelim. Çocuklara da babaları bakıyor, onlar parktalar. Biraz böyle yürüyüş yapmış olacağız, yediklerimizi eriteceğiz. Ondan sonra ne tarafta?
Bak burada şey de var.
Ha. Aa bak bir de burada kirazlar da var. Onları da çektim sizin için. Kiraz mı, vişne mi artık? Ekşi dedi belki bunlara. Vişne mi deniyor, kiraz mı deniyor? Vallahi hepsi harika. Kulaklarım açık olsaydı kulağıma takardım artık. Çok severim <laughs> çünkü.
Ahmet Han.
Misafirlerimizi uğurluyoruz. Bay bay yap Buğra abine.
Ahmet Han seni bir tane öpeyim mi? Seni öpebilir miyim? Gel seni bir tane.
Dur o kilitliydi. Ama.
Bir tane daha öpeyim. Tamam.
Hadi Buğra abine bay bay yap. Bir daha ne zaman görüşeceksiniz siz?
Evren bir şey kalmasın ha.
Ha, yok bir şey.
Aldın değil mi? Şu eşarp falan kimin?
Ay nasıl sarı.
Eşarp.
Eşarp benim.
Ha, tamam.
Çamaşır suyu da şey yapmış. Tertemiz etmişler.
Hmm, çamaşır suyu kokuyor. Herkese yeni günden günaydın kızlar. Sesimden de anlayacağınız üzere hala daha kendime gelebilmiş değilim. Dün o kadar yorucu, o kadar yorgun bir, o kadar yoğun bir gündü ki anlatamam size. Misafirlerimizi uğurladıktan sonra evi toparladım. Sonra resmen bayıldım diyebilirim. O yüzden vloga da devam edemedim. Gerçekten çok yorgunum. Şimdi pırpır mutfağı süpürüyor, saat üç. Günün hangi saatinde kendimi size gösteririm bilmiyorum ama şu an çok vasat durumdayım. Birazcık kiraz molası, vitamin molası verdim. Belki kendime getirir diye. Ee, sonra da artık sizinle günün hangi saatinde görüşürüz bilmiyorum.
Ben şimdi birazcık gerçekten kendimi toplamaya çalışıyorum. Sonrasında görüşürüz. Herkese selamlar. Sonunda birazcık toparlanıp kendime geldim sayılır. Bir duş aldım ve duştan sonra daha çok uykum geldi. Daha çok uyku bastırdı ama birazcık telefon görüşmeleri yapınca azıcık açıldım, kendime geldim. Şimdi burada gördüğünüz üzere un falan var. Bugün akşam yemeği yapmadım. Yani canım çünkü yemek istemedi. Her zaman olduğu gibi. Hani de şaşırdınız mı? Hayır, şaşırmadınız çünkü ben genelde de. <laughs> Serpil sen ne zaman yemek yaptın ki desenize. Şey yapacağım, mayalı açma yapacağım bugün. Ee, böyle domates, böyle taze poğaça. Benim eşim taze poğaça, yani fırından çıkmış o sıcacık poğaçaya bayılır. Beklemişten ziyade daha çok öyle yemeği çok sever. Ben de bugün böyle mayalı açma, poğaça gibi bir şeyler yapayım istiyorum. Hiç enerjim yokken hamur yoğurma işine giriştim. İnşallah yarıda bırakmam. Gerçekten yani şuna halim yok. Dün akşam arkadaşlarımız geldiler. Çok güzel vakit geçirdik. Sabah e, öğlen ikiydi herhalde evden çıktığımızda. Gece saat on bir buçuğa doğru eve geldik. Gerçekten çocuklarla e, aşırı yoğun bir gündü. Koşturmalı bir gündü. Sonra e, başka... Heh, bir de onları uğurlarken bir güzel ağladık mı? Onlar Samsun'a tayin oldular. Biz de Muğla'ya biliyorsunuz. O yüzden e, bir daha görüşemeyeceğiz yani bu son görüşmemizdi. Böyle e, akşama doğru anlamıyorsunuz pek bir şeyleri ama işte o kapıda vedalaşma süresince insan kendini tutamıyor. Bir de ona üzüldüm, ağladım. O da ağladı sarılınca. E, onu da öyle uğurladık. Gece o en sonki ağlama durumundan sonra baş ağrısı tuttu ve nasıl uyuduğumu hatırlamıyorum. Gerçekten bayılmış bile olabilirim yani. <laughs> Öyle düşünüyorum çünkü. Neyse sabah saat on birde kalktık zaten. Bayağı geç kalktık. Beni çok uyumak da yoruyor aslında. Yatak dövüyor derler ya. Çok uyuduğumda da böyle kendimi çok şey dinç hissetmiyorum yani. Biraz erken kalkabilirdim. dokuz buçuk on gibi kalksam benim için çok ideal olacak aslında. Neyse Ahmet Han'ı yıkadım. Hemen kalkar kalkmaz. Gece geç gelince Ahmet Han'ı yıkayamamıştım bile. Ahmet Han'ı yıkadım, giydirdim. Hop babası geldi, onu okula yolladı. Ben şimdi hemen e, yemek niyetine poğaça işine giriştim. Bence biraz kendimi toplarım gibi geliyor poğaça kokularıyla. Biraz böyle şenlenirim gibi geliyor. Kendimi toplayınca, şu poğaçayı yoğurunca tekrar görüşelim. Evet kızlar, şimdi bunu mayaladım biliyor musunuz? Fıstık gibi de kabarmış. Şimdi daha fazla kabarmasını bekleyemedim. Biraz da tepside mayalandırırım diye biraz peynir, biraz kaşar, kaşarlı ve peynirli yapacağım. İki çeşit olacak. Buraya da yağlı kağıdımı hazırladım. Şimdi bizimkiler geldiler. Arabayı gördüm aşağıda. Hemen bunu yuvarlamaya geçeceğim. Ve kapı çaldı.
Tadam. Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun anne?
Yemek yapıyorum anneciğim. Hem de senin sevdiğin poğaçalardan pişiriyorum.
Anne bu ne?
O çöp anneciğim.
Ne bu ne?
Hadi sen ayakkabılarını çıkar bakalım.
O çöp. O çöp baba. Ver onu sen bana neyse.
Sen ne yapıyorsun baboş?
Ben de işten geliyorum.
Daha çok çöp var. Onları çıkaracaksın, o yüzden onu vermeyeyim. Üf üf üf, sıcak sıcak çıktılar kızlar. Pofidik pofidik. En sevdiğim poğaça şekli budur yani. Şu an çok sıcak, dokunabilir miyim? Dokunamam. Çok sıcak, bastırayım diyeceğim ama biraz soğusun, yumuşaklığını o zaman test edelim sizinle. Şimdi ikinci tepsiye attım. O da pişsin. Ondan sonra hemen yanına bir karpuz keselim dedi eşim. Poğaçalarım hakkında ne düşünüyorsun? Güzel mi?
Pofidik.
Oo. Vallahi anan da mı poğaçacıydı diyeceğim kendime yani. Bir yandan da şeyi seyrediyoruz. Şiş kebap videosunu seyrediyoruz. Şiş kebap değil ya. Üf, çöp şiş. <laughs> Çöp şiş videosunu izliyoruz bir yandan da. Allah'ım bugünün...
Anne, sen niye karpuz yemiyorsun?
Efendim anneciğim. Ay ben daha şimdi oturdum, yiyeceğim. Sen niye poğaçadan yemiyorsun peki? Sıcak olduğu için mi? Neden? Ben seninkini soğuttum bak.
Ama
Hay Allah. Evet, biz şimdi Ahmet Han'la beraber parka çıkıyoruz. Akşam yemeğimizi yedik, toparladık bile. Şimdi asansörümüz gelsin, parka gideceğiz. Yalnız gerçekten bugün hiç enerjim yok. Yani gerçekten dediğim kadar var. Kendime... Anneciğim sıfıra bas. Geç. Geç papatya. Tamam geç. Yeter anneciğim o kadar. Gerçekten kendimi iyi hissetmiyorum. Yani bugün iyi değilim. Ee, dünün yorgunluğunu atabilmiş değilim. O yüzden vlogu burada son verecek gibiyim. Yani şu anda vlog bana e, şey gibi geliyor. Hani sizlere de böyle kötü enerji yansıtmak istemiyorum. Tamamen yorgunum ya. Gerçekten yorgunum. Şu tipime bakar mısınız? Gerçekten yorgun hissediyorum. Ee, böyle ittirmeli zorla bir vlog olmaması adına bu vlogu kısa keseceğim. <laughs> Bir sonraki vlogda tam enerjik inşallah. Öyle umut ediyorum. Bir sonraki vlogda tam enerjik geleceğim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.